E, dertleştin beylerle Buse hakkında tavrını belirttin aslında.
Hı hı.
Seni de haklı buldular, değil mi?
Yani hem Oğuzhan hem Görkem konuştuğumuzda da ortak bir paydada buluştuk.
Oğuzhan'la konuştun.
Yani diğer arkadaşlarla da bunu dertleştik.
Şimdi ben sadece e, bu arada Kırmızı Oda'da Mert benden bir şey rica etti. E, tanışma olarak benimle tanışmak istediğini ama tanışma yolu olarak değil yani hani bu şekilde gidiyoruz ya, net yola senin e, göstermiş olduğun şeye göre karar vereceğime getirdi yani kısacası.
Hı hı.
Ne gibi? E, bu iki isim yani Görkem ve Oğuzhan'ın e, la ilgili herhangi bir konu ne olursa olsun o konuya dahil olmamamı. Yani bunlar rahatsızlık duyduğunu. Ben de ona dedim ki saygı duyuyorum. Ben de istemezdim böyle bir durum olsaydı. Ama sen bunu bana benden ancak tanışma yoluna net bir şekilde herkese bunu söylediğinde ben yani artık herkes bizim tanışma yolunda gittiğimizi, ilerlediğimizi bildiğinde isteyebilirsin bunu. Ondan sonra ben de gerekeni yaparım zaten dedim. Merak ettiğim şu, e, mesela Oğuzhan ya da Görkem deseydi ki yani evet yani olmadı ama ben hala Buse'ye bir şeyler hissediyorum. Ne olacaktı sonuç? Ben onu onların şeyine göre mi davranacaktı? Kararını ona göre mi verecekti? Yoksa bunun üstüne mi düşecekti? Ben bunu merak ettim. Aklıma takılan bu oldu.
Tabii ki ona göre davranmayacaktım. Ben ona göre davranacağım için sormuyorum. Tamamıyla kafamdaki soru işaretleri bitirmek için soruyorum.
Tamam. Hı.
Orada da topu yine sana atacaktım. Değişen bir şey olmayacaktı.
Tamam.
Yani top sana gelecekti. Senin kararını, yani bana karşı tavrın, duruşun bunu belirleyecekti. Yoksa ben Oğuzhan'a sormaya da bilirdim.
Hı.
Yani gidip Oğuzhan'a demeye de bilirdim. Veya Görkem alıp karşıma bu Sele ne düşünüyorsun da demeyebilirdim. Yani direkt sana gelip sen ne düşünüyorsun derdim. Ama ben gidip kendi soru işaretlerini arınmak için adama sordum. Bu adama sordum. Yani belki sen nasıl karşına alıp bana dedin ki sen de dahil ol, sen de duy.
Hı hı.
Aynı şekilde oturduk, konuştuk. Ben kafamdaki soru işaretini sildim.
Tamam.
Öykü Hanım da bana e, gala gecesi sormuştu. Hani bu senin bu şeyler hakkında ne düşünüyorsunuz demiştiniz ya. Ben de net olarak demiştim ki geçmişi beni ilgilendirmiyor. Ama geçmişi ilgilendirmiyor derken burada gelecekte de önüme çıkacak şeyler istemiyorum. İstememekten kaynaklı da gidip Oğuzhan'la da konuştum, Görkem'le de konuştum. Sana da aynı şekilde anlattım.
Evet.
Hani topu bir nevi kendinden çıkartıp Buse'ye atmak istedim. Çünkü Buse'nin bana atacağı adımla ben hareket etmek istiyorum. Yoksa burada herkesi tanımak istiyorum. Yeni geldim. Yani aynı şekilde Hasret'le de bir yemek yedik. Güzel bir yemekti, sorun değil. O dert değil.
<laughs> Tam güzel gidiyor diyorum.
Hani dostaneydi. Hani aynı şekil, hayır hayır o anlamda aynı şekil değil.
Aynı şekil demesi biraz.
Ama
Hasret de davet ettiği için söylüyorum. Ben şunu da diyebilirdim. Hasret'le de bir yemek yedim. Hasret'le de tanışma yoluna giriyorum da diyebilirdim. Ama ben Buse'nin ismini verdiğim için, hatta Murat'la da bugün konuştuk. İkinci bir isim benim karakterime uymuyor dedim. Bu konuda da Buse'nin bana adım atması gerekiyor dedim. Yani ben de biliyorum burada başka isimler söyleyip tanıma yoluna girmeyi, yani başka bir şekilde hareket etmeyi ben de biliyorum. Yanlış anlaşılmasın.
İkinci ismin yok mu yani şu an?
İkinci ismim var, o bende kalsın.
Ama şu anda Buse benim için ön planda. Buse'yle bir şey yapmak istiyorum. Buse'yle bir ilerlemek istiyorum.
Hayır, Buse'yle ilerlemek istemiyorsun. Buse sana adım attı veya ışık
Sen bir-
Bence şimdiden sonra sonradan sorun
yaktığı için sen Buse'yle ilerlemek istiyorsun.
Hayır.
İki arada
çıkabilir yani.
Kabul edelim önce.
bir derede kalmamak için. iki arada
Hayır, sonradan patlıyor evde bu olaylar.
Ozan.
Ben mi yanlış anlayıp
Peki bir şey soracağım.
Yanlış
Bir müsaade edin, bir
büyütüyorum diyorum.
anladım.
Ozan bir konuşsun. Ha.
Tamamen yanlış anladım.
e, Mert sen arada kalmamak için bu ikilemler, üçlemler olduğu için hani bunu netleyip e, Buse'den sen kendi üzerine bir adım bekleyerek ona netleşerek yükselmek istiyorsun.
Hı hı. Tabii ki. Evet. İşte Buse de bunu şunu algılıyor. Ben sana bir ışık yaktım. Yani burada ışık herkes birbirine yakıyor.
Tam diyorum ki çok güzel düşünüyor. <laughs> Tam, bak tam diyorum ki
Mantıklı düşünüyor.
<laughs> Bir göz göze geldik biz.
güzel düşünüyor.
Seninle bir yakınlaştık o anda.
Verdiği, <laughs> verdiği o tepki diyorum, duruşu, arkamda duruşu, ver işte saygı du- duyuşu, her şeyi tam güzel gidiyor diyorum. Şak diye bir şey söylüyor, batırdı.
Ne, ne ters
Ne söyledim mesela?
Söyleyeyim.
gitti şu anda?
Söyle, ben açıklayayım onu.
Şimdi diyor ki benim aklımdaki soru işaretlerinin gitmesi lazımdı. Çok iyi anladım. Bak evet güzel yaptı. Nasıl ki ben onun soru işaretlerini
Hı hı.
Hak da verdin.
heh, hak da verdim. Soru işaretlerine cevap olsun diye dördümüz oturup nasıl konuştuk onun da şahit olması için. Ben bunu yaptım.
Hı hı.
Ama onun soru işareti maalesef ki benimle alakalı bir durum değil ki. Hani şöyle mesela gide, gidip yorum almamış. Yani Buse ile ilgili ne düşünüyorsun? Ee, o onların yorumu şu şekilde, söyleyemiyorum sinirden.
Ben bu arada yorum aldım.
Şu şekilde
Fikir almadım, yorum aldım.
yorum, ne yorumu işte?
Ben gidip mesela Oğuzhan'la...
Duygularıyla alakalı mı? Onu demek istiyorum ben.
Hayır, Oğuzhan'a ne dedim? Buse hakkında düşüncen ne dedim direkt.
Peki bitmemiş olsaydı o ne demek?
Adam da bana açık açık söyledi.
Düşüncen ne de, ne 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 demek?
Ya önceden bir tanışma olduğun için ne düşünüyorsun? Yani ne da benden daha iyi tanıyor.
Tanımadı ki.
Kim tanımadı?
Tamam bilmiyor ki,
Yani
Ya sonuçta bu evde bu adam
öğrenmek istiyor işte, netleşmek istiyor.
Buna gerek kalmadı ki.
bu adam benden önce bu evde. Yani burada herhangi birine ben bunu sorabilirim. Normal bir şey. Bunu aynı şekilde ben konuştuk. Murat'la da, Bat'la da konuştuk. Herkesle konuştum. Ya aynı şekilde senin bana söylediğin şeyleri aktarmak
Yani
tamam ama ben şunu doğru
ister misin bilmiyorum ama aktaracaksan.
Ya Mert'in anlatmak istediği şu.
bulmuyorum ya. Ya ben bana ya bakın herkesin doğrusu yanlışı kendine ama ben şunu doğru bulmuyorum.
Mert'in anlatmak istediği... Bir saniye Buse.
Bir saniye ben tamamlayacağım.
Tamam ben de konuştu ya Mert. Hani o yüzden söyleyeceğim.
Ee, şunu doğru bulmuyorum. Ben birini tanımak istediğimde arkadaşlar ben tanımak istiyorum ve ben tanımaya girişiyorum. Ayşe'ye, Fatma'ya siz ne düşünüyorsunuz? Sizce yorumu ne?
Ama karşındaki de onu istiyor
O
Ben de onu istiyorum
zaten şu an.
Buse zaten
zaten.
ama gitmiş
ben...
Tanımanı istiyor.
Ya şöyle düşünelim, tamam.
yorumunu soruyor. Adamın yorumundan ne ama?
Benden de öğrenmek istiyor.
Araya girebilir miyim?
Burada bir geçmişim var
yani bir daha
Ya eğer
ya.
karşımıza çıkma ihtimali var mı?
benim sana karşı hisler, benim sana karşı
İyi de
Araya girebilir miyim Öykü
hislerim varsa
ben zaten ona yeteri
Hanım?
veya Görkem'in sana karşı hisleri varsa bunu bilip ileride bu hislerle beraber sana bir adım attığım zaman, mesela atıyorum hislerim varsa veya Görkem'in varsa bir adım gelmesin ki ilişkimiz adım geldiği zaman da biz birbirimize girmeyelim.
kadar açıklama yaptım ki bu konuyla alakalı.
Bunun derdinde.
Ben bir özetleyebilir miyim?
Önceden Anlatabiliyor muyum?
Önceden soruyor yani Buse.
Benim iki tane sorum var Mert.
Tamamen haklı bir düşünceye sahip yani.
Evet, Ozan.
Buse, Ben seni tanımak istiyorum diyor Mert.
Tabii, tabii.
Ve e, ya bu olgunca bir düşünce. Seni tanımak istiyorsam da bazı şeyleri, senin bu evde ondan önce yaşadığın durumları da netleştirmek istiyor kafasında. Bu çok olumlu bir şey.
Evet, bunu bana da söylediğinde ben de zaten anlayışla karşılayıp tamam gereken ama netleştiğinde bizim durumumuz gerekeni yapacağım dedim. O da bana dedi ki ama ben bu şekilde netliğe gideceğim dedi mesela.
Ama az önce de bana dedin ki bir şey söylüyor bir anda gidiyor dedin. Onu anlayamadım.
Çünkü şu an ben ben, ben çok farklı yerlerden anladım mı?
Sen neye takıldın?
İşte takıldığı
Efendim?
Neye takıldın?
şeyi anlayamadım. Ben de bunu idrak etmeye çalışıyorum.
Tam takıldığın anı hatırlatmamı ister misin?
Evet.
Fotoğraf çektim çünkü.
Lütfen. <laughs> Evet.
Ee, ben burada başkalarını, yani herkesi tanıyorum dedi.
Evet.
Yani tanımaya devam edebileceğine
Orada bir aynen.
Hı hı, evet.
dair o ihtimal seni rahatsız etti.
Evet. Orada zaten
Ve hatta bir isim var, o da bende kalsın diyor.
Ama altını çizebilir miyim?
Evet.
Soralım mı?
İsmi söylemişti ama
İsmi bende kalsın. Yani biliyor zaten ama
Ha, biliyorsun sen.
geçen gel- geçti ya konusu zaten.
Hı.
Biz artık bu konulara dahil olmayacağımızı söylediğimiz için isim vermek istemiyoruz.
Hı.
Ee, biliyorum ismi yani. Ama evet, söylediği cümle çok rahatsız edici bir cümleydi.
rahatsız olduğun cümleyi ben hala anlamadım.
Ben başkalarını da
E,
Herkesi tanımak istiyorum dedi.
tanı, herkesi tanı, tanıyabilirim. Tanı
Arkadaşça da tanıyabilirim demek istiyor.
Yani ben burada
İlla
Ya arkadaşça
şu anda
herkesle şey yapmak
değil
yani
istemiyor.
arkadaşlar.
kimseyle bir bağım var mı yok mu bilmiyorum.
Ben beni arkadaşça mı tanıyor o zaman? Ben hiçbir arkadaşımla böyle samimiyetle oturmadım bu arada.
Ya ben şu anda başka biriyle bir yakınlık kurdum mu bu kadınlar evinden veya kızlar evinden?
İlk izlenimi Buse'den dedi aldım zaten dedi, o
Örnek vereyim, herhangi biriyle
hayır,
enerjiyi dedi.
konuşmadım.
Senden hoşlandığı diğerleriyle de arkadaş gibi
bende başka isim olmaz dedin ya.
Evet.
Bende başka isim olmaz ve bu yüzden netleşmek
tanışabilirim diyor.
Hı hı.
istiyorum diyorsun. Ama burada şimdi tam onun
Evet.
Tezat, evet.
yani tersi bir cümle gibi duruyor bu burada.
O zaman ben yanlış aktarmış olabilirim. Benim ismim garantiyse ben Buse'yle bir yola çıkmak istiyorsam ikinci bir isim zaten istemiyorum.
Hı.
Onun haricinde tabii ki dosttan herkesi tanıyacağım. Burada zaman geçiriyoruz.
Ya dostane arkadaşlar, şu dostaneyle ilişkiyi lütfen birbirine karıştırmayın. İlişki yani ilişkisel anlamda tanıma yoluna gireceğin kişiyle. Yani ben şimdi Oğuz'a bunu söyleyebilirim. Çünkü Oğuz'la zaten biz hep arkadaş olarak gittik. Ama ben tutup da başka birisine e, ya dostane tanışacağım. Ya bunu kuramam ki zaten dostane tanışmayla normal şiplit şip olayın hani var ya o. O tanışma bir değil yani. Bunu herkes anlıyor zaten. Tabii ki de dostane herkese.
Tamam.
Benim de dostane, hepsi dostane. Ama ben seni bu konuya dahil etmiyorum.
Yani şöyle de bir şey yaptı. Buse'ye birazcık destek olayım şu anlamda.
Ay Allah Allah, ifade edemiyorum sinirden.
Ee, senin, senin bu istediğin hani tek olayım ve daha da bu konularla ilgili bir şey çıkmasın durumu var ya.
Evet.
Ee, aslında siz de söyleyebilirsiniz. Buna özen gösterdiği önemli bir an vardı değil mi Hasret? Kırmızı odaya çağrılırken Aynur işte Görkem'i mi çağırsam falan filan. Şimdi böyle şöyle yapalım da Buse söylesin Görkem, ben söyleyemem dedi.
Evet.
Ben dedi o ismi şimdi karıştıramam dedi. Çünkü ha işte yani ha, ha işte bu, buna ha.
İstediğim bu zaten benim. Ben bunu görmek istiyorum. Bunu gördükten sonra zaten bu tartışmalara çok girmeyeceğimiz garanti. Yani ben bunu gör- görsem görmedim. Lanse edilmediği için bilmiyorum. Ama Buse'den görmek istediğim şey bu. Tavır bu. Bana diyorum ki karşıma dik dur. Hani bana karşı bunu lanse ettirtme yeter. Ben zaten gerisini yaparım.
Mesela biri dönüp hislerim var deseydi ne yapardın? Evet, ben de onu sordum.
Evet işte onu dedim.
Yani o zor bir soru oldu, evet.
E dedi ya ben de topu
Az önce
Bu evde çünkü her gün her şey değişiyor yani.
dedi şey atardım dedi Buse'ye.
O yüzden
Bence bu senin eğilimini öğrenebilirdin. Sen ne düşünüyorsun?
Ya o zaman da aynen dediği gibi Buse tarafına dönüp Buse tarafından bunun netleşmesini isterdim.
Gidip Buse'ye döner onunla bir konuşurdun. Netliği.
Bir şey sorabilir miyim? Ee, şimdi Oğuzhan Buse'yi tanımak istedi. Görkem de Buse'yi tanımak istedi.
Hı hı.
Buse dedi ki ikinizi de uzaktan izleyeceğim. Öyle seçeceğim. Sende de aynısı olsaydı dahil olur muydun? O üçgene.
Üçüncü yok, olmazdım.
Aynen. Kabul etmez miydin?
Etmezdim.
Peki Oğuzhan'ın cevabını ben yine hatırlamak istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Ne dediğini tam olarak hatırlıyor musun Oğuzhan'ın cevabını?
Ee, hatırlıyorum. Hislerim kalmadı dedi.
Başka?
Kendimi geri çektim dedi.
Niye?
Yani o an onu çok düşünerek konuşmadık. Yani ben daha doğrusu ben düşünmedim.
Güzel. Etki, demek ki etkilenmemişsin. <coughs> Oysa ki e, bu senin bir takım oyunlar oynadığını, değil mi Oğuzhan? Oyun oynadığını düşünüyorum.
Bunu zaten galada belirtmiştim e, Öykü Hanım.
Dışarıdan bak dışarıdan ha dışarıdan bakınca bir oyun oynadığını ve dolayısıyla buna dahil olmak istemediğim için e, ben hiçbir şekilde böyle şeylere dahil olmam ve o yüzden kendimi geri çektim dedi.
Mesela.
Ya ben isterseniz ben açıklayabilirim.
Şimdi hı, tabii
Ya benim düşüncem bu şey, bu şey şu şekilde.
senin fikrini zaten sorduğu için sen de aynen o şekilde söyledin.
Aynen. Aynen. Yani belki bu senin fikirleri farklıdır bu arada, bilemem. Ama benim düşüncem eee, bir önceki ilişkisinden ayrıldıktan sonra ya da tanışma yolu mu diyor artık kendisi bilmiyorum.
İlişki demeyelim, tanımayalım.
Tamam, tanışma yolundan ve onun, onun üzüntüsüyle ve onun intikamıyla artık iki erkek benimle savaşsın moduna girdiği için birisinden birisini tercih etmeme e, senin ardında yatan sebebin bu olduğunu düşünüyorum. Ve bunun eşittir benim için anlamı oyundur.
Hı hı. Anladım.
Ben de bu oyuna dahil olacak bir adam değilim.
Oğuzhan ve Dilara.